Gençler merhaba. Sizlere iki bin yirmi bir Y K S başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? Onun hakkında örnek bir video çektim. Umarım bu video sizin için faydalı olur. Başlayalım. Öncelikle sisteme giriş butonuna tıklıyoruz. Eğer, e, şifreniz yoksa E-Devlet ile kayıt oldan şifre edinebilirsiniz. Şifreniz varsa giriş yapa tıklıyorsunuz. T C kimlik numaranızı ve şifrenizi girdikten sonra daha sonra başvuru sürecindekilerden iki bin yirmi bir Y K S seçiyoruz. İlk sayfada kimlik bilgileri girilmiş olarak geliyor. Siz bu bilgileri kontrol edip geçeceksiniz. İkinci sekmede adres iletişim kısmı. Burada adres bilgilerinizi Mernis'ten getir seçeneğine tıklarsanız, e, sistemde kayıtlı adresiniz otomatik olarak buraya gelecektir. İletişim bilgileri kısmında, e, e-posta adresi ve cep telefonunu girerseniz yeterli olur. Üçüncü kısımda burada alınan eğitimlerde e-okul şuradaki tike tıklayıp sınava ilişkin bilgiler adımına geçebilirsiniz. Sınava ilişkin bilgiler bölümünde öğrenim durumu ve kodu. Buradan on ikinci sınıf öğrencisi olduğunuz için birinci seçeneği işaretliyoruz. Sınav merkezi tercihinde, e, okulunuzun bulunduğu en yakın sınav merkezi neresiyse orayı seçebilirsiniz. Bizler Kahramanmaraş'ta olduğumuz için ilk olarak Kahramanmaraş Göksun'u seçiyoruz. İkinci sınav merkezi de daha yakın Kahramanmaraş merkezi seçebiliriz. T Y T Sosyal Bilimler Testi ile A Y T Sosyal Bilimler iki testinde din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını veya ilave felsefe grubu sorularını cevaplandırma durumunda burada, e, sizler Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi olduğunuz için orta öğretimde zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersi aldım seçeneğini işaretleyeceksiniz. Yabancı dil kısmında da yabancı dile sınavına girmek isteyen, yani üçüncü oturum olan Y D T'ye girmek için, e, hangi dilde girmek istiyorsanız onu seçeceksiniz. Eğer girmeyecekseniz Y D T sınavına bunu seçmenize gerek yok.
iki bin yirmi T Y T puanı bu mezunlar için olan bir seçenek. Eğer T Y T iki bin yirmi T Y T puanını kullanmak istiyorlarsa bu seçeneği işaretleyecekler ve en sonunda kılavuz koşullarını okudum, kabul ediyorum sekmesini işaretleyip bir sonraki adıma geçiyoruz. Şehit gazi yakınlığınız varsa burada profil, profilin bölümünden buradan girip, e, bilgilerinizi güncellerseniz başvuruda ücret muafiyetinden yararlanabilirsiniz. İlk olarak Y K S birinci oturum T Y T'yi zorunlu olduğu için bunu seçmek zorundayız. Burada iki yıllık ön lisans bölümü düşünen öğrencilerimiz sadece bu oturuma girmesi yeterlidir. Eğer dört yıllık bölümler is-, istiyorlarsa Y K S ikinci oturuma da girmeleri gereklidir. Eğer sadece dil bölümlerine girmek istiyorsa T Y T ve Y D T sınavını işaretlemeleri yeterlidir. İsterlerse üçüne birlikte başvurup girebilirsiniz. Bir sonraki adıma geçelim. Bu alan sınava başvuran engelli adaylar ile sağlık sorunu nedeniyle engelli salonunda sınava alınması gereken adaylar tarafından doldurulacaktır. Diğer adaylar bunu boş bırakıp geçecek. Ve en son olarak, e, ön izleme ve onay bölümünde başvuru kontrol ve ön izleme butonuna tıklıyoruz. Burada bilgilerimiz, başvurduğumuz, başvuruda belirttiğimiz bilgilerimiz yazıyor. Bunları bir kontrol edelim. Ardından onayla butonuna basalım. Evet, bu uyarı önemli. Başvuru işlemi Ö S Y M'ye bildirilmiştir. Ee, eğer bu uyarıyı aldığınız zaman başvurunuz onaylanmıştır. Eğer başvuruda bilgileri güncellemek istiyorsanız, hata yaptığınızı düşünüyorsanız ya da sınav merkezini değiştirmek için başvuru bilgilerini güncelle, e, kısmına tıklayabilirsiniz. Ödeme bilgileri kısmına girelim biz en son olarak. Burada her oturum için doksan lira, e, ödeyeceksiniz. Eğer isterseniz internet üzerinden kredi kartı, banka kartıyla ödeme yapmak için buraya tıklayacaksınız. E, ya da, e, Ziraat Bankası gibi bankaların A T M'lerinden ya da şubeden ödeme yapabilirsiniz.